Bugünkü videomuzda Antik Mısır'da güneş tapınaklarına ve güneş tanrısı Ra'ya olan inanışa göz atacağız. Güneş, Antik Mısır'da yaşamın kaynağı olarak kabul edilirdi. Bu nedenle güneş tanrısı Ra, Mısır panteonunun en önemli tanrılarından biriydi. Ra'ya tapınmak için birçok tapınak inşa edildi ve bu tapınakların en önemlileri Giza'daki Güneş Tapınağı ve Karnak'taki Karnak Tapınağı'ydı. Güneş tapınakları genellikle güneşin doğuşunu ve batışını hizalayacak şekilde inşa edilirdi. Tapınakların duvarları, Ra'nın hikayelerini anlatan hiyerogliflerle süslenirdi. Tapınaklarda ayrıca Ra'ya sunu sunmak için kullanılan sunaklar ve heykeller de bulunurdu. Mısırlılar, Ra'nın her gün gökyüzünde bir teknede yolculuk ettiğine inanıyordu. Bu tekne, güneşin doğuşunu ve batışını temsil ediyordu. Ra'nın yolculuğu, Mısırlılar için yaşamın döngüsünü de temsil ediyordu. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.